Yani marina yapılsın istemiyoruz. Onun için hep evet, köy köy olarak kalsın yani.
Bu doğallık bozulmasın. Denizimize rahatça girebiliyoruz, çocuklarımızı gezdirebiliyoruz. Doğamız güzel, sakin, huzurlu.
Burası bir doğal bir köy yani.
Burası tarihi bir yer. Onun için küçük bir şey, liman. Dolayısıyla bu yükü kaldıramaz. Çok kirli olur. Bu kadar söyleyeceğim bir şey yok.
60 tane bile kaldırmıyor şu anda. Yani ortalık dolu. Eğer ki 170 tane olursa zaten kaldırması mümkün değil.
Burada dalgıçlık yapıyorum. Dalgıç işlerini yapıyorum. Deniz altında gördüklerimi sorarsan Poseidon denilen yosunlar maalesef ölüme doğru terk edilmek hali var.
Peki bir marina gelirse buraya ek yükle, yani 178 kapasiteli bir marina ne yapar Karacasöğüt'ü?
Karacasöğüt'ü unut.
Ben çocukluğumdan beri burada yaşıyorum. Yani burada yüzüyorum, burayı biliyorum ve buraya daha fazla tekne geldiğinde ne olacağını hepimiz biliyoruz. Genellikle deniz kirlenecek ve burada daha fazla yapılaşma olacak ve hepimiz açısından kötü olacak. Çünkü hepimiz burada başından beri köy olarak biliyoruz ve bu şekilde yaşıyoruz. Ve bunu kabul etmiyoruz. Kirlenmeye, daha fazla insana, buranın yapılaşmasına hepsine de karşıyız.
Kazanılmış haklarımızın arkasında duracağız. Yaptığımız bu mücadeleye iki dava kazandık. Danıştay onayı aldık ve burada bu işin yapılamayacağına dair elimizde dalış raporlarından, birçok tarihi rapordan, hatta Anıtlar Kurulu da o zaman gelmişti, kültür varlıkları. Burada çivi çakılamaz kurul kararı olmadan demişti. Yazılı resmi belgeler elimizde.
Sadece MUÇEV'de 60 tekneden 178 tekne 3 katına çıkarmak istiyor. Hemen onun yanında global 2 katına çıkarmak istiyor.
Biz küçüklüğümüzde oltayla balık avlardık. Şimdi sahile girecek, denize girecek yerimiz kalmadı. Biz denizimizin eskisi haline dönmesini istiyoruz. Eski yılları gibi daha güzel olmasını istiyoruz.
Bizler birlikte paylaşarak, yaşatarak ancak devam ederiz ve aldığımıza yakın devredebilirsek de çocuklarımıza, o zaman diyeceğiz ki evet biz miras bıraktık. Yoksa hepimiz birer miras veriyoruz. Hiçbir karar halka rağmen alınamaz.